Öncelikle herkese merhabalar. Ben Gülçin. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifleriniz nasıl? Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. KPSS için aldığım denemeleri sizlerle birlikte incelemek istedim. Bütün denemeler var. Genel denemeler, branş denemeleri, hepsini birlikte detaylı bir şekilde inceleyeceğiz bugün. Hem böylelikle deneme almak isteyen, aklında fikir olmasını isteyen arkadaşlarımıza da böylelikle bir yol göstermiş oluruz diye düşündüm. Beni ilk defa görüyorsanız kanalıma hoş geldiniz. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Size biraz kendimden bahsedeyim eğer ilk defa tanışıyorsak. Ben Gülçin, 2019 yılında beslenme ve diyetetik bölümünden mezun oldum. Bu sene KPSS'ye ilk hazırlanış yılım. Umarım dediğim gibi son hazırlanış yılım olur. Bu serüvenimi sizlerle birlikte paylaşmak için bu kanalı açtım. KPSS'ye birlikte hazırlanmak istedim. KPSS hazırlanış sürecimi detaylı bir şekilde YouTube kanalımda paylaşıyorum zaten. Sizler de bu heyecanıma ortak olmak isterseniz ya da kendinize bir yoldaş arıyorsanız lütfen kanalımı incelemeyi unutmayın. Daha önce de kaynak inceleme videoları çekmiştim. Onlara da şuradan bir yerden ulaşabilirsiniz. Teker teker linklerini açıklama kısmına da bırakmış olurum zaten. Kanalıma destek olmak için abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Ben sizlere bu videoda inceleyeceğimiz kaynakları teker teker bir göstereyim şöyle üstünkörü bir şekilde. Ayrıca açıklama kısmına da belki bırakırım kaçıncı dakikada hangisini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz diye. O zaman gelin videoya geçelim. İlk inceleyeceğimiz kaynak genel denemelerle başlamak istedim. Yargı Yayın Evi'nin son çıkış 2020 KPSS tamamı çözümlü bu 5 denemesi. Daha sonra İSEM Yayıncılık'tan yine genel kültürü, genel yetenek 10 deneme. Bunların da çözümleri dijital olarak bulunuyor. Daha sonra yine İSEM Yayıncılık'tan ultrason. Bunları zaten teker teker inceleyeceğiz. Şimdi sadece neler inceleyeceğimizi göstermek için size gösteriyorum. Yüksek Basamak Yayınlarından 2 deneme. Daha sonra bu neydi? Akıllı Adam Yayınlarından 2 tane deneme böyle. Paragraf denemeleri. PARAGON Yayınlarından 5 deneme sınavı genel yetenek. 5 deneme sınavı genel kültür. Çıkması muhtemel sorular. Yargı Yayın Evi'nden. Doğru Tercih Yayını'ndan Tarihin Pusulası. İsmail Adıgüzel hocamızdan. PEGEM Yayınları. Branş denemelerine geçtik bu arada. PEGEM Yayın Evi. PEGEM Akademi'den Tarih tamamı çözümlü 30 deneme. Coğrafya tamamı çözümlü 30 deneme. Pelikan Yayınları Tarih 10 deneme. Vatandaşlık 7 iklim 20 deneme. Vatandaşlık PEGEM 30 deneme. 7 iklim tarih 20 deneme. Benim hocam matematik 33 deneme. 7 iklim matematik 20 deneme. 7 iklim Türkçe 20 deneme. Doğru Tercih Yayınları Türkçe deneme. Kaç deneme? 20 deneme tamamı çözümlü. Ve Rüştü Bayındır hocamızdan Pelikan Yayınları'ndan tecrübe 15-15 paragraf. Şimdi sizlere bunları detaylı bir şekilde inceleyelim o zaman. Sizlerle birlikte.
Evet arkadaşlar, şimdi geçelim isterseniz inceleme videomuza. İlk inceleyeceğimiz kaynak Yargı Yayın Evi'nden Son Çıkış 2020 Gerçek Sınav Deneyimi Genel Yetenek Genel Kültür 5 deneme. Şimdi bu kaynağı merak edenleriniz ya da almak isteyenleriniz varsa sizler için detaylı bir şekilde incelemek istiyorum. Ben bu denemelerin tamamı çözümlü ve ben bundan 2-3 tanesini çözdüm. 2-3 denemesini çözdüm. Yani 2 tane, yanlış hatırlamıyorsam 3 tanesini çözmüştüm. 2 tane denemesi kaldı elimde şu anda 5 deneme olduğu için. KPSS'ye oldukça yakın sorular içeriyor. Özellikle sözel mantık ve sayısal mantık sorularını çok beğendiğimi söylemeliyim. Hem zor hem kolay hem de orta zorlukta soruların homojen olarak dağılmasını çok sevdim ben bu kaynakta. Bilgilerinizi pekiştirecek bir deneme. Yani ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Net hesabından çok denemenin size ne kattığı önemli. Bence bu yüzden ben de bu denemenin beni geliştirdiğini ve bana eksiklerimi gösterdiği için beni daha üst seviyeye taşıdığını söyleyebilirim. Bu yüzden faydalı ve sizin de gönül rahatlığıyla alabileceğiniz bir deneme diyebilirim. Evet, bunu tanıttığımıza göre bir sonraki denememize geçebiliriz. Bir sonraki denememiz İSEM Yayıncılık'tan KPSS 2019 Genel Yetenek Genel Kültür 10 deneme dijital çözümlü. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu denemelerin çözümü internetten bulunuyor. Fasikül fasikül şöyle göstereyim sizlere de. Böyle fasikül fasikül teker teker denemeleri dağıtmış. Üzerinde emek verilmiş detay soruları da içeriyor ama ben genel olarak çok beğendiğimi söyleyebilirim. Sınav formatına uygun bir deneme diyebilirim bunun için. Sizlere de tavsiye ederim. Evet, bir sonraki denememize geçelim isterseniz. Bir sonraki denememiz bir tane deneme. İSEM Yayıncılığın Ultrason, belki bunu duymuşsunuzdur siz de. 2020 çünkü. Yani yeni çıkmış. Arkadaşlar bu denemenin çözümünü buradaki QR koduyla okutuyorsunuz ve öyle ulaşıyorsunuz deniliyor. Fakat ben QR kodu okuttuğumda not found hatası verdi. Yani bulunamıyor, açılmıyor. Ayrıca cep anahtarında da birkaç hata tespit ettim. Biraz soru seviyesi de kolaydı KPSS'ye göre. Bence yani benim için biraz beklentimi karşılamayan bir deneme oldu. Özellikle genel kültür kısmında tarihi aşırı ayrıntı buldum ve yorum sorusu yok denecek kadar azdı. Ben bir alırken İSEM Yayıncılık'tan beklentimi yüksek tutarak almıştım. Ama maalesef arkadaşlar beklentimi karşılamayan bir deneme oldu bu. Ayrıca çözümlere de ulaşamadığım için eksi puan olarak yansıdı. Bir sonraki yayın evimiz ise Yüksek Basamak Yayınlarından Genel Yetenek Genel Kültür Sınav Provası 2 deneme sınavı tamamı çözümlü. Bunun çözümleri direkt içinde zaten. Şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar, ben bu yayın evini ilk defa denedim. Bu denemelerde özellikle tarih, coğrafya ve güncel bilgiler kısmını çok beğendiğimi söylemeliyim. Gerçek anlamıyla sınav provası diyebilirim. Bence farklı soru tarzları bile görmek için çözülebilir. Sırf bunun için bile çözülebilir. İçinde iki tane deneme var. Birincisi ikincisine göre biraz daha kolay, nispeten daha kolay bir deneme. Bunu da bilerek çözebilirsiniz. Kendinizi motive etmek ve netlerinizi yüksek görmek istiyorsanız bunun birinci denemesi bence bunun için gayet uygun.
Bir sonraki denememiz ise yeni nesil KPSS paragraf zop zor deneme sınavı. Akıllı Adam yayınlarından şöyle incecik bir, şöyle göstereyim, bir deneme sınavı. İçinde 23 tane soru var arkadaşlar. Yeni nesil sorular, yeni nesil paragraf soru tarzlarını da barındıran ve sınavda da çözmeniz gereken, sınav öncesi çözmeniz gereken bir deneme olarak görüyorum bunu. Adı üstünde zop zor paragraf, uzun uzun paragraflardan ve biraz zor olan paragraflardan oluşan bir deneme. Tamamı çözümlü olması da ekstra güzel. Yine ben KPSS paragraf orta şekerli deneme sınavını almıştım Akıllı Adam yayınlarından. 23 tane çözümlü paragraf sorusu var içeriyor bu kaynakta. Orta zorlukta sorular içeriyor ve sınav formatına uygun diyebileceğim bir kaynak. Özellikle paragrafta hız kazanmak ve pratiklik yapmak adına çözülebilir bence. Tamamı da çözümlü olması da oldukça iyi. Bir sonraki yayın evimiz ise PARAGON yayınlarından Genel Yetenek, Genel Kültür 5 deneme sınavı, tamamı video çözümlü. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kapaktaki QR kodu okuttuğunuzda çözümlere ulaşabiliyorsunuz. Önce genel yeteneği yorumlamaya devam edeyim. Yani yorumlamaya başlayayım, oradan başlayayım isterseniz. 30 Türkçe ve 30, şunu şöyle yapalım. 30 Türkçe ve 30 matematik sorusu var içinde. Toplam 60 sorudan oluşuyor bir denemesi. İçinde 5 tane deneme var. Yeni nesil paragraf ve problem sorularını da içeren, bence çıkması muhtemel sorulardan oluşan çok beğendiğim bir denemeydi bu. Bu kaynakla ilgili neler söyleyebilirim sizlere? Vatandaşlık güncellenmiş ve güncel bilgiler kısmı birazcık basit sorulardan oluşsa da ilk denemesi böyleydi en azından. Oldukça fayda gördüğüm bir deneme olduğunu söyleyebilirim genel kültür anlamında. Mesela size bir örnek bir soru göstereyim şuradan. Neden basit dedim güncel bilgilerine. Mesela pusuladaki N harfi nerede yazıyor? Pusuladaki N harfi hangi yönü ifade etmektedir? Bunu yani bilmeyeniniz yoktur herhalde kuzey olduğunu. İşte böyle basit sorularda çıkıyor arada. Bir sonraki kaynağımız Yargı Yayın Evi'nden çıkması muhtemel sorular. Şimdi soru sayısı bakımından biraz sınırlı bir kaynak olduğunu söylemem gerekiyor. Mesela genel tekrar yapmak için çözüyorum ben bu kaynağı. Daha önce bir sürü böyle test ve kaynak soru bankası bitirdikten sonra böyle tekrarlarınızı yapmanız için kullanabileceğiniz bir kaynak bence. Sınavda çıkabilecek soruları güzel tahminler ve nokta atışları yaparak belirlemiş. Tamamı çözümlü ve çözümleri adeta şöyle göstereyim sizlere de. Bir konu anlatırcasına şöyle göstereyim. Bir konu anlatırcasına uzun uzun açıklamış bütün şıkları. Yani sadece doğru şıkkı açıklayıp geçmemiş. Tekrarlarınızı yapmanız için muhteşem bir kaynak arkadaşlar. Bazı yerlerinde cevap anahtarında yanlışlar var ama çözüm açıklamasında doğru söylemiş. Yani çözüm açıklamalarını iyice okumanız gerekiyor. Bu da benim memnun kaldığım, sadece soru sayısı kısıtlı bir kaynak. Bir sonraki denememiz ise branş denemesi olan PEGEM Akademi'den tarih 30 tamamı çözümlü deneme. Her deneme 27 sorudan oluşuyor arkadaşlar. Ve denemelerde çıkan soruların dağılımı homojen ve dengeli. Çözümlere karekod aracılığıyla şuradan karekod aracılığıyla ulaşabiliyorsunuz. Soruları orta zorlukta diyebilirim. Ebat olarak cep kitap gibi pratik taşınabilir bir kitap. Şöyle göstereyim sizlere de. Detaylı çözümlerinde bence size çok şey katacak bir kitap.
Yine PEGEM Akademi yayınlarından coğrafya tamamı çözümlü 30 deneme. ÖSYM tarzı kaliteli sorular barındıran bir deneme olduğunu söyleyebilirim sizler için. Yine QR kodu okutuyorsunuz ve çözümlere ulaşabiliyorsunuz. Ben bunu tekrarlar için kullanıyorum genelde. Bir denemesi 18 sorudan oluşuyor. Soruların zorluk derecesi 1'den 5'e kadar puanlayacak olursam 3 verirdim. Ne çok kolay ne de çok zor. Orta seviye, tam olarak orta seviye bir kaynak diyebilirim. Bir sonraki yayınımız Tarihin Pusulası Doğru Tercih yayınlarından tamamı çözümlü 20 deneme sınavı tarih dersi. Tamamı çözümlü bir kaynak. İçinde 20 deneme var. Özellikle soruların netliği ve çözüm açıklamaları fazlaca hoşuma gittiğini söylemem gerekiyor. Mesela çözümleri şöyle tablolaştırmış ve çok iyi açıklamış. Her bir şıkkı teker teker açıklamış. Ayrıca biraz seçici ve orta zor seviye sorular içeriyor diyebilirim. Kendinizi sınamak adına eksiklerinizi görmeniz açısından oldukça faydalı bir kaynak olarak gördüm ben bu kaynağı. Bir sonraki yayın evimiz Pelikan Yayınlarından 10 deneme sınavı tarih dersi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, içinde 10 tane deneme var. Çözümlü değil, sadece cep anahtarı var. Ayrıntılı sorular içeriyor. Benim bitirdiğim ilk tarih denemesi, ilk tarih branş denemesi olduğu için de bana zor gelmiş olabilir. Bilmiyorum ama bir sürü yanlışlarım çıkmıştı içinde. Bir testi 27 sorudan oluşuyor. Dediğim gibi içinde çok ayrıntılı sorular var ya da bana öyle geldi bilmiyorum ama. Mesela diyor ki Anadolu Selçuk döneminde Aşıklar Adası olarak bilinen şehrimiz hangisidir? Sinop. Bunu doğru yapmışım ama bana biraz ayrıntılı bir soru gibi geldi. 7 iklim vatandaşlık 20 deneme yine tamamı çözümlü. Şimdi çözümleri ve açıklaması oldukça yerinde olan bir kaynak bu. Çözüm açıklamanı okurken tekrarınızı da yapmış oluyorsunuz. Daha önce neden almadım dediğim bir kaynak oldu. Yanlışları yani soru derecesi bakımından orta zorlukta diyebilirim. Yanlışlarımın fazlaca çıktığı bir kaynak oldu. Bir sonraki denememiz ise PEGEM Akademi'den bir sonraki yayınımız ise PEGEM Akademi'den 30 tamamı çözümlü deneme vatandaşlık. Şimdi 30 deneme, bir tanesi 15 sorudan oluşuyor denemelerin. Özellikle tekrarlar için ve soru kalitesi anlamında kendinizi sınamak için çözülebilecek bir kaynak. Şöyle söyleyeyim, soruları orta zor seviyede diyebilirim. Benim mesela burada 2 yanlışım çıkmış 15 sorudan. Yani fena değil ama yine de şöyle söyleyeyim, soru kalitesi ÖSYM'ye çok yakın. Bir sonraki yayınımız ise 7 iklim yayınlarından tamamı çözümü tarih 20 deneme. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yorum soruları bakımından çok zengin bir kitap bu. Yorumlama yeteneğinizi geliştiriyor. Bu her ders için geçerli. Matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, vatandaşlık hangi ders olursa olsun yorumlama yeteneğinizin gelişmesi gerekiyor. Özellikle KPSS'ye uygun soru tipleri bu şekilde gerektiriyor. Yani demek istediğim, yorumlama yeteneğinizi geliştirdiği ve sadece bilgi istemediği için çok yararlı bulduğum bir kaynak.
Bir sonraki denememiz ise KPSS 2018 tamamı çözümlü 33 matematik denemesi benim hocam yayınlarından. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu deneme beni biraz zorladı. Zorlamadı diyemem. Yani bayağı zorladı hatta. Çözerken bayağı zorlandım. Bir de şöyle bir sorunu da var. Bazı soruların çözümlerinde yanlışlar mevcut. Ve hoşuma gitmeyen bir diğer şey ise mesela sayfa sonunda denk gelen sorularda çözmek için bir boşluk bırakılmamış. Mesela arka sayfada direkt yeni soruya geçmiş. Bu da hoşuma gitmeyen bir diğer ayrıntı oldu. Ama onun dışında seviyesini zor olarak söyleyebilirim. Orta zor seviyede kendinizi sınamak için çözebileceğiniz bir kaynak diyebilirim. Bir diğer denememiz ise KPSS 2020 matematik tamamı çözümlü 7 iklim 20 denemesi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sorular orta, kolay, zor olmak üzere karıştırılmış. Benim beğenme oranım, bu kitabı beğenme oranım 10 üzerinden 7. Zorluk olarak ise 10 üzerinden 6 veririm herhalde diyebilirim. ÖSYM uygunluğu bakımından da 10 üzerinden 5 ve 6 arasında oynar. Bazı sorularda hatalar mevcut fakat bu her kitapta olabilecek yanlışlar olduğu için yine de yani çok fazla yanlış olduğunu söyleyemem. Ama bazı sorularda yanlışlar var. Gerçekten çok güzel sorulan bir kitaba geldik. KPSS 2020 Türkçe 7 iklim tamamı çözümlü 20 deneme. Düzeyi biraz basit olsa da insanı çözerken mutlu eden bir kitap. Yani netleriniz yüksek gelince insan ister istemez motive oluyor. Eksiklerimi bu kitapla tamamlamaya başladım. Özellikle Türkçe dersinde yani bence kullanabileceğiniz soru bakımından oldukça fazla soru içeren bir deneme. Bir diğer yayın evimiz Doğru Tercih Yayınları KPSS'nin Pusulası Türkçe 20 tamamı çözümlü deneme sınavı. Mustafa Onur Bozkuş. Şimdi ben bu yayın evini yani KPSS'nin Pusulası 2020 serisinde tarihini almıştım. Çok beğenmiştim. Türkçesinde de aynı şekilde soru bankasını çok duydum. Çok böyle övülüyordu. Fakat ben de çok fazla soru bankası olduğu için ben deneme sınavını almaya karar verdim. Öneri üzerine aldım ve hiç pişman olmadım. Alıp çözülmesi bir kaynak, çözülmesi gereken bir kaynak diyebilirim. Müfredata uygun ve soru çeşitliliği de içinde oldukça fazla, KPSS'ye uygun. Bir diğer kaynağımız ise Rüştü Bayındır hocamızdan Pelikan Yayınları Tecrübe Paragraf Denemeleri. Şimdi çok güzel upuzun paragrafları hız kazanmanızı ve pratik yapmanızı sağlıyor. Upuzun paragraflar var içinde. Eğer sıkılmadan çözerim diyorsanız bence kesinlikle alın derim. Netlerinizi arttırdığınızı göreceksiniz. Benim denemeleri inceleme videom bu şekildeydi. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Benden çekmemi istediğiniz, sınava bu kadar ay kalmışken, yani bu kadar az zaman kalmışken çekmemi istediğiniz videoları aşağı yorum olarak bırakırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.